Merhabalar YKS 2025 tayfa. Beni takip edenler bilir. Geçen yıl sınava girememiştim. Fakat bir yıl öncesi 2023 YKS'de hedefim 140'ta 140'tı ama hedefime ulaşamadım. 136 yanlış, 4 doğru yaptım. Türkçe'de 40, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olduğum için 40'ta 40, yine edebiyatta 24'te 24 yaptım. Sosyal 1'de tarihten bir doğrum çıktı yanlışlıkla. Yani yanlış seçeneği işaretleyeyim derken doğruyu bulmuşum. Çünkü kafadan attım. Yine tarihten sosta, etsosta ve sos tarihte. Yani 4 doğrunun 3 tanesi tarihten, bir tanesi coğrafyadan. Tabii ki yanlış yapmak için soruyu en azından iki şıkka indirmek gerekiyor biliyorsunuz. Yani hepsini kafadan atsanız bu kadar yanlış tutturabilme ihtimaliniz yok. Bu yılki hedefim 140'ta 140 yapmak. Onun için gireceğim sınava. Bunu niye yapıyorum? Bunu biraz da tepki amacıyla yapıyorum. Çünkü üniversite mezunu, öğretmen, işte doktoru, avukatı sırf keyif için, kendini denemek için üniversite sınavına giriyorlar. Halbuki kendinizi denemek istiyorsanız ALES'e girebilirsiniz. ÖSYM'nin yaptığı başka sınavlar var. Onlara girebilirsiniz. Yani bu sınava girip de atıyorum ilk 1000'e girdim. İlk 1000'e girsen ne olur, girmesen ne olur? Zaten meslek sahibisin, öğretmensin, avukatsın veya başka bir meslek sahibisin veya üniversitede okuyorsun. Bunlar çok gereksiz ve yanlış hareketler olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu yıl 140'ta 140 yapmayı hedefliyorum. Sizlerin önerileri, çalışma önerileri varsa onları da yorumlara bekliyorum. Hep ben mi size akıl vereceğim? Bu sefer de siz bana akıl verin. 140'ta 140 yanlış yapmak için neler yapmalıyım? Tavsiyelerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.